Çıkmaz bir sokaktayım. Lambası yanmayan çıkmaz bir sokaktayım. Tabelası olmayan bilinmez yoldayım. Aşk denilen dipsiz bir kör kuyudayım. Çıkmaz bir sokakta seninle hikayemiz. Sevda kalbe bir kere girmeye görsün. Ben seni ilk günden beri istiyordum. Yaşanmamış çok şey var biliyorum. Çünkü sana geç kalmak istemiyorum. Kimsesiz, içi boş, kararsız ve yalnızım. Sen bana geç gelen son şansımdın. Kanım, canım, ömrümün baharıydın. İlk aşkım, çıkmaz sokak, son duraksın. Kalbim karanlık, tek yön bir sırat. Çıkışı olmayan kapanmış bir yoldayım. Yolumu kaybettim senin uğrunda. Dönülmez, çıkmaz bir sokaktayım.